Bu videoda şöyle hızlıca bir tahta okuma yapalım. Bakalım scalping'de nasıl bir yaklaşım sergileyebiliriz. Yine Bitcoin tahtasındayım. Scalping yapacağım ama daha önce de sürekli söylediğim gibi iki saat, yarım saat, beş dakika şeklinde kontroller gerçekleştireceğim. En nihayetinde beş ya da üç dakikada pozisyonlar. Güzel bir noktadayız. Şimdi bir swing noktamız var. Ardından fiyat aşağı zikzaklı hareketini yapmış. Hemen şöyle gözlemleyelim. Burada bu zikzaklı hareketi yaptıktan sonra bir yerde mitige etmiş ve M S B'ye ulaşmış. Tabii bizi pozisyona sokmuyor iki saatlikte baktığımızda. Çünkü M S B geldikten sonra mitigation bloktan da baksak, normal external yapıdan da baksak hızlı bir kaçış var. Terse dönüş henüz yok. O yüzden ben burada bu incelemenin dışında neyi kontrol edeceğim? Şunu silelim. Şimdi bizim bir tepe noktamız var. Burayı çiziyorum ki klasikçiler de burayı çizdi. Tabii burayı bir direnç noktası olarak kullanmayacağım. Yani fiyat buraya geldi. Kısaya yaklaşayım. E, küçük periyotta yakın bir short işlem arayayım şeklinde değil. Ben burayı bir likidite havuzu olarak kullanacağım. Yani bir manipülasyon görmem lazım. Çünkü price action'la bir yandan da daha detaylı olarak akıllı parayla pozisyon almak istiyorum ki fake'lerim azalsın. Şimdi yarım saate indiğimiz zaman birden fazla kere temas var veya çok yaklaşım var. Zaten tepede bir akümülatif yapı var. Akümülatif yapıyı da kontrol edebilirim. Şöyle gözlemleyebilirim. Buranın tepesiyle bu alan, burada bir fake noktası, yani manipülasyon. E, tekrar içerisinde harekete devam eden bir grafik. Şimdi daha da yaklaşmak istiyorum artık. Çünkü yüksek periyotta bir likidite noktası çizdim. Bir düşük periyotta bir akümülasyon alanı çizdim. Şimdi fiyat hareketlerini yakından yakalamak istiyorum. Tabii ki bir manipülasyona uğrarsa aşağı yönlü dönüşler bulabilmek için. Şimdi tahtayı ilerletelim. Bakalım nasıl bir ilerleyiş gerçekleşecek. Evet, şu anda yukarı kırdı. Normalde bir klasikçi bu kırılım geldiği anda pozisyon almak isteyecektir. E, ben bunu yapmaktansa burada bir manipülasyon hareketi görüp terse pozisyon aramayı yeğlerim. Yukarı gidecekse de ben kaçırmış olacağım. Ancak işimi daha garantiye almak istiyorum. En nihayetinde bakalım pozisyon nasıl ilerliyor. Şöyle hatta saniyede üç mum ilerlesin. Evet, şu anda aşağı geri girdi. Şimdi ben burada ne gözlemliyorum? Bakın, birincisi sert çıkış ve sert giriş var. Zaten burayı artık akıllı paracılar ne yaptı? Bir manipülatif hareket olarak kabul etti. Şimdi klasikçiler buradan bir long açtıysa zaten stop oldular e, hemen aşağısında. Küçük periyottayız, yakın izlediğimiz için kaldıraçlı bir stop olacak tabii ki. En nihayetinde ben manipülasyonumu belirledikten sonra fiyatın terse hareketini e, gözlemlerken eğilimlerin de yön değiştirmesini istiyorum. Önemli olan bu. Şimdi eğilimlerin yön değiştirmesi için tabii ki neye ihtiyacım var? Price Action kanalında da bol bol bahsediyoruz veya burada tahta okumalarda da bir market yapısı dönüşümüne, değil mi? Yani market structure shift'e. Şu ana kadar her şey uygun. Yani dip tepeler sürekli yükselerek ilerliyor. Ki bu dip bile henüz daha aşağıda değil. Şimdi gözlemleyelim tahta nasıl ilerleyecek, bakıyoruz. Evet, şu anda daha aşağıda bir yapı gerçekleşti. Yani ben burayı kabul ettiğim zaman ne oldu? Benim son nizami yatayım. Hemen bunu da mıknatısla çizelim. Bir market structure break noktası oldu. Şurası da farklı renk olsun.
Şimdi market structure break noktam var. Güzel. Yüksek periyotta likidite havuzum küçük periyotta manipülasyonla alındı ve aynı zamanda orta periyotta bir akümülasyonun içerisindeydim. Bu da çok güzel. Aynı zamanda yine yakın periyotta bir dönüş hareketi gerçekleşti. Bu da güzel. Ben artık pozisyon arayışlarına girebilirim. Peki nereden pozisyon alabiliriz? Öncelikle breaker bloklar en tehlikeli olanlarıdır. Yani market yapısının dönüştüğünü kabul ettiğimiz son satıcılı mum en tehlikeli olandır. Çünkü stopunuz çok yüksek kalacaktır. Ee, onun dışında market yapısı bozulduğu anda pozisyon alanlar da var. Bu da daha da geniş bir stop aralığına sahip olmanıza sebep olur. O yüzden biraz daha yukarıdan bir pozisyon arayışına girmek istiyorum. Yukarıda bir boşluk noktam olsa, mesela buradaki sell side gibi veya bir liquidity void. Bakın burada yukarı doğru hareket. Hatta üç dakikaya inip de gözlemleyebiliriz. Daha güzel bir alan var mı diye. Yukarı yönlü bir yükseliş hareketi ardından sert bir kaçış. Yani liquidity void'in burada bağırıyor. Bir üst periyotta da bu kadar net değildi ve içerisinde de bir dengesizlik noktası var. O zaman yukarıyı siliyorum. Bunu kullanmayacağım. Bunu kullanmak istiyorum. Ee, güzel de bir nokta. Neden? Çünkü ben buradan pozisyon almak istediğimde şimdi önemli olan şey stopum, değil mi? Yani ben buradan bir short pozisyon denemesi yapacağım ki bu boşluk alanı mitige edilmiş ama tekrar buradan destek alıp aşağı gideceğine inanıyorum. Normalde düşüncem şu ya da akıllı para konseptinin bize söylediği şu. Mitige edilen alanlar güçsüzleşir. Evet, fakat ben hala iki saat periyottaki likidite havuzum alındıktan sonra küçük periyottaki manipülasyon hareketimin ardından daha aşağıdaki likiditelerin doğru düzgün alındığını görmedim. Evet, kısada baktığımızda aşağı yönlü hareket var. Fakat daha akümülasyon yapımızın dibine bile gelmedik. Yani yeterli bir düşüş olduğuna inanmadığım için hala buradaki fair value gap noktam, yani liquidity void içerisindeki dengesizlik noktam güçlü çalışacaktır diye düşünüyorum. Stopum nerede? Buradaki stopum, eğer pozisyonumu bu orta noktadan alacaksam bir önceki tepenin yukarısında kapanışlar. Niye? Bunu da yine daha önce defalarca söyledik ama disiplin belirlemekte zorlanıyorum diyen arkadaşlar için ben tekrar tekrar tahta okumalar atıyorum. Şimdi burada şu düşüş yapısında, yani şu beyaz noktayı silersem düşüş yapısında yine zikzaklı yapılarım var. Bakın bu şekilde ilerliyor. Benim düşüncem aşağı yönlü pozisyon almaksa en nihayetinde bu düşüş yapısının tepesinde bir kapanış gerçekleştiğinde diyeceğim ki düşen dip ve tepeler artık daha yukarıda bir tepe yaparak bozuldu. Yani düşen trend bozuldu price action'a göre. Ve en nihayetinde ben artık bu pozisyondan stoplu çıkış yapabilirim. O yüzden ben buradaki kapanışımı, yani işlemden kaçışımı bu swing noktanın, ki burada da biraz elini açmış aslında tahtacı, zikzak hareketinin içerisinde bir swing nokta belirlemiş. Hatta buradaki fair value gap'e I O F E T, yani entry drill yapmış ve baskı yemiş aşağı doğru. Bunun üzerinde kapanışlara getiriyorum. Peki. Şimdi benim T P'm dediğim gibi yüksek periyottan buraya düşerek bir analiz yaptığımız için hemen buradaki işte dip nokta olamaz eğer beni pozisyona alacaksa. Daha aşağıdaki bir nokta, belki akümülasyonun dip yapısı benim için uygun olabilir. Hatta burada periyodu yükseltip Daha önemli likiditelerde kovalanabilir. Çok kafa karıştırmak istemiyorum. Şimdilik ben bu akümülasyonun dibindeki swing noktanın alınacağını düşünerek bu pozisyona gireceğim. Bakalım öncelikle biz işleme girebileceğiz mi? Hemen ilerletelim grafiği. Belki pozisyonu almayacak ya da stop olacağız. Bunu gözlemlememiz lazım. Şu anda işleme girdik. Yine aşağıdan bir baskı geldi tahtaya. İlerliyor. Ee, bakın burada Fair Value Gap iki kere test edildi ve fiyatı aşağı ittirdi. Inverse etmedi henüz. Bu bizim için bir avantaj. Baskılar aşağı doğru diyebiliriz. Gözlemliyoruz. Bakalım T P alabileceğiz mi? Şunu da uzatalım. Evet, fiyat artık iyice baskı yedi. Bakın buradaki likidite temizlendi. Temizlendikten sonra oyalanmaya çalışıyor bu yatayda. Yani doksan sekiz bin üç yüz otuz sekizlerde aşağı doğru hareket devam ediyor. E, muhtemelen T P'mize yaklaşacak diye düşünüyorum ki artık yüzde doksan beşine kadar aldı ve kırdı geçti. Şimdi baktığımız zaman ne yaptık? Burada ben neden bu tekrar tekrar bu tahta okumaları atıyorum? Çünkü şimdi klasik yaklaşsaydık arkadaşlar, yüksek periyotta çok güçlü bir burada turkuaz çizgi çizdik ya, direnç noktası. Şimdi bu direnç noktasına geldiği anda yakında short pozisyon açacaksam küçük periyotta bir kaldıraçlı short yine beni yukarıda stop edecekti. Çünkü şu sert mum kaçışlarında psikolojinizi kontrol edemeyeceksiniz. Nereye kadar gideceğini bilmiyorsunuz. En nihayetinde buradaki üstünde kapanışlarda stop olacağım mantığıyla pozisyon alsaydım bu beni stop edecekti. Yine klasik yaklaştım. Üstüne kırılım geldi. Güçlü geldi. Dedim ki evet, benim önemli bir direnç noktam, özellikle iki saat periyottaki direnç noktam yukarı kırıldı. Ben artık long pozisyona gireceğim desem bu sefer de aşağı gelip stop oldum. Ama eğer ki ben bakış açımı değiştirirsem, yani buranın bir likidite havuzu olduğunu düşünüp küçükte bir manipülasyon hareketi gözlemlersem, işte içeride aynı zamanda market dönüşümleri bana güzel bir pozisyon şansı tanır. Yani disiplininizi aslında buna göre biraz daha e, yoğurmanızı ya da en azından girift analizle bunu da işin içine katmanızı istiyorum. Çünkü elinizi güçlendirdikçe pozisyon şansınız artacak. Önemli olan burada bu. Gözlemlediğimiz gibi en nihayetinde yapı dönüştü. Dönüştükten sonra bir F V G öncesinde mitige edildi ama yüksek periyotta daha bu düşüş herhangi bir anlam ifade etmediği için bu F V G noktasını tekrar kullanmak istedim ki zaten defalarca burayı test edip ardından benim T P'me ilerlemiş oldu. Şimdi T P belirlerken fark ettiyseniz burada risk reward kullanmadım. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki risk reward'suz işlem mi olur? Arkadaşlar risk reward'la işlem olmak zorunda asla değildir. Biz burada bir A T R kullanmıyoruz ki A T R kullanmayı ben öyle çok öneren biri de değilim. İsteyenler için videosunu elbette çektim ama niye ben bir indikatörün volatilite ölçümüne göre stop koyayım? Onun yerine önemli likidite noktalarına koysam da akıllı paranın rüzgara yön verdiği şekilde ben de yön alabilsem, değil mi? Şimdi stopu belirledik zaten. T P belirlerken de burada risk reward'a bire iki oynayacağım deyip geçmek anlamlı değil. Çünkü dediğim gibi bizim bu tahtaya scalping yaklaşımımız zaten periyodun direkt kendisinden olamaz. Yani ben ineceğim üç dakikaya, burada sürekli pozisyon arayışına gireceğim. Hayır, price action'a da attık pazar günü. Böyle bir yaklaşım yok. Önemli olan bizim multi time frame trading'de önemli bir likidite havuzunun deşilmesi, manipüle edilmesi, liquidity grab ya da stop hunting'e uğramasının ardından terse dönüşleri küçükte yakalamak.
Bu sebeple benim kalkıp burada bir iki oynamamın bir anlamı var mı? Daha fiyat bu kadar düşmüş. Yüksek periyoda çıksam bir iki mumdan ibaret burası. Şimdi o zaman daha aşağıda bir nokta seçtim ki bu seçimimi de otuz dakikadaki akümülasyon alanı bakın bir kere fakelenmiş. Bu alanın swing'i temizlenecektir diye düşünerek belirledim. Buradaki beş otuz üç oran olması benim için bir şey ifade etmiyor. Hatta iki saate çıkıp çok daha önemli bir alanın da temizlenmesini bekleyebilirdim. Buna göre bir T P oluşturabilirdim. Ama yine güzel bir karla işlemden çıkmış olduk. Bunun en güzel yanlarından biri stop oranımız. Burada gördüğümüz gibi binde üçlük bir stop oranı. Yani kaldıraçlı pozisyon açabileceğim. yüzde üçü gözden çıkaracaksam on x alabileceğim. Benim buradan aldığım yine kâra baktığımızda yüzde on dört buçuk, yüzde on beşlik bir kar olmuş olacak. Zaten scalping'in amacı bu. Senin yüksek periyotta bulduğun bu önemli noktanın yakın periyotta dibini sıyırabilmen. Yoksa küçük periyoda inip sürekli işlem almakla hiçbir alakası yok scalping'in. Ne yazık ki öyle pompalanan bir e, trade disiplini var sosyal medyada ama çok fazla stop sayınızı artıracaktır. Güzel bir işlem oldu. Bakın iki saate çıktığımız zaman aslında yine yukarı sert çıktı. Manipülasyon sert indi. Yani biz bu manipülasyon hareketi, yüksek periyodu manipülasyon hareketinde bir pozisyon arayışına girmiş olduk. Tek başına tek bir periyotta güçlü kalmayabilir işlemler. Yani şunu söylemek istiyorum. Mesela market structure break burada sert geldi. iki saatten bahsediyorum. Bu pozisyonu unuttuk. Ve dedim ki burada bir B C noktası var. Liquidity void içerisinde, yani aşağı yönlü güçsüz kırmızı ardından akıllı para kaçışı. Bu F V G'den yukarı kesin dönecektir demek ve sadece iki saate bakarak dönecektir demek tehlikeli bir pozisyon. Sen hangi disiplini kullanıyorsan kullan, tek başına tehlikeli olacak. İlerletiyorum. Çalışabilir mi? Elbette ama gücünü azaltacaktır. Çünkü sen farklı periyot analizleri yapmadın. Bak burada F V G'ni aşağı kırdı. Uzun da bir iğne attı. Mesela stopunu şu likiditenin altına koyacaksan buraya değdi ve seni stop etti. Tekrar zaten buralara gelmiş oldu. Aşağıdaki bütün swingleri temizledi ve bir stop hunting'de yukarı hareket etti. O yüzden tek başına bir periyotta işlem yapmak yanlış. Tek bir disiplinle yapmak yanlış. Birden çok şeyi girift kullanmak her zaman avantajlıdır. Sen burada küçük periyotlara indiğin zaman yukarıda pozisyon aldığımız yerde evet üç dakikada çok güzel bir dönüş noktası yakaladın. Aynı zamanda buradaki paternleri de gözlemleyebilirsin. Buradaki Wolf ve Q M L yapılarını eminim eğitimimizi alan öğrencilerimiz şu anda görüyordur. Bunları da gözlemleyebilirsin ve bunlarla destekli bir analiz yaptığında zaten sen tahtacının elini çok daha güzel okumuş oluyorsun. Bu tarz tahta okumaları defalarca atacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorum ki çok fazla trade yapmak isteyen ve yapan arkadaşlarımız, takipçilerimiz var. Ee, burada disiplini oturturken e, biraz Maker'ı da anlamak lazım ki güzelce pozisyonlar yakalayabilelim.
Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize ait kullandığınız bir disiplin varsa ya da e, tahta üzerinde biz okurken görmek istediğiniz bir yapı, bir patern varsa bunları yorumlarda belirtin. Bakalım, inceleyelim. Bir sonraki videolarda girift bir şekilde onları da kontrol etmiş oluruz. Başarı oranlarını gözlemlemiş oluruz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.